Yani bizim okulumuzdaki tüm öğrenciler keman çalıyorlar. Sadece kemanla değil. İşte gördüğünüz gibi ikinci, üçüncü, dördüncü enstrümanlarını çalıyorlar.
Hayatınız boyunca edindiğiniz güzel bir eğitim olacak. Sizlerden sonrakilere de güzel örnek oluşturuyorsunuz. E, teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Her zaman yanınızdayız. Bunu
Ben tekrar okulumuzun bu tarz çalışmaların içerisinde olması dolayısıyla öğrencilerimizi, bu konuda görev alan öğretmenlerimizi, e, idaremizi tebrik ediyorum. Belediye başkanımıza da imkanları sağlamış olmasından dolayı teşekkür ediyorum.
Ben e, başarılar diliyorum.
Bu sezon İlkokul birlere bir kırtasiye desteğiyle e, tüm iki bin öğrencimize destek verdik.
Öğretmenlerin birbirleriyle uyumları, okul kültürüne uyumları ne kadar iyi olursa o okulda başarı kaçınılmazdır.
Güzel bir sınıf oluşmuş, böyle pırıl pırıl. Tebrik ediyorum sizleri. Hocamıza teşekkür ediyoruz, öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz.